Kıbrıs'taki A B D deniz üssünün, Güney Kıbrıs'tan bahsediyor, A B D deniz üssünün. Ne oluyor ya? Kaç tane garantör ülke var Kıbrıs'ta? İki yüzlülük bu çifte standart Türkiye'yi sürekli bu anlamda bir şey oyalama, engelleme taktikleri Amerika'nın hiçbir zaman bitmeyecek. Dikkat ediyor musunuz? Deniz kuvvetlerini ve hava kuvvetlerini yönlendirici güçte bir takım efendim hibeler yapıyor. Ya siz Türk hiç tanımamışsınız. Yani atalarınız çok iyi tanıyor da biraz daha sizin tarih okumanız lazım. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, gündem çok çok hareketli, özellikle dış politika konusunda yaşanan çok önemli hususlar var ki Yunanistan merkezli yeniden olaylar gündeme gelmeye başladı. Biz bunu zaten olacağını söylüyorduk her fırsatta. Bakmayın siz Yunanistan'la yumuşama içine girenler, işte efendim Yunanistan'la ılımlı politikalar, Yunanistan bu dilden anlamıyor. Çok net bir şekilde tarihle sabittir ki Yunanistan ne ılımlı politikalardan ne iyi niyet politikalarından hiçbir şekilde anlamıyor. Zaten Amerika Birleşik Devletleri de sürekli Yunanistan kartını diri tutmak için Türkiye'nin bu anlamda Yunanistan'a üstünlük sağlamasını veya üstünlük sağlayıp daha ileri seviyeye götürmesini istemiyor. Şimdi böyle bir denge de var. Niye bunu söylüyorum? Çok enteresan. Biz yirmi yıldır neredeyse F otuz beş programının içindeydik. Bir bahaneyle, S dört yüz bahanesiyle bize CAATSA yaptırımları uygulayarak hem F otuz beş programından çıkardılar hem de bazı efendim ambargolar yaptı Amerika Birleşik Devletleri. Ama ne hikmetse biliyorsunuz güya işte F on altıları şimdi vereceklerini söylüyorlar ya. Şimdi F on altıları veriyorlar. E, F on altıların onaylandığı gün Yunanistan'a kırk adet F otuz beş onaylandı. Yani F on altının çok çok üst programındaki bir uçaktan bahsediyorum. Bir savaş uçağından. E ne oldu şimdi? Ne kazanımı elde ettik biz? Yani bize gelince F on altı blok yetmişler, Yunanistan'a gelince F otuz beş. Silah, bir sürü de silah efendim, gemi vesaire, hibesi de cabası. Onlar da var. Birazdan söyleyeceğim hibe edilen silahları. Yani biz bunu neye göre yorumlayacağız, nasıl kabul edeceğiz? Şimdi Türkiye burada ne kazanım elde etti? Bunu da düşünmek, konuşmak lazım. Şimdi bakıyoruz A B D, Amerika Birleşik Devletleri sekiz nokta altı milyar dolar bedelle hem de kırk adet F otuz beşin Yunanistan'a satışını onaylıyor. Diğer taraftan biz F on altı alacağız. üç katı parasına F on altı alıyoruz. üç katı parasına bize F on altıyı verenler son teknoloji F otuz beşleri bizden üç kat daha aşağıda sekiz nokta altı milyar dolar bedelle Yunanistan'a veriyor. İki yüzlülük bu çifte standart Türkiye'yi sürekli bu anlamda bir şekilde oyalama, engelleme taktikleri Amerika'nın hiçbir zaman bitmeyecek. Hala Amerika'ya stratejik müttefiğim diyenler, hala İsveç'in onaylanmasından dolayı stratejik müttefiklik güya bağlamında değerlendirenler şöyle bir geriye dönüp baksınlar bakalım hangi stratejik müttefikten bahsediyorsunuz? Sahada yaptığımız her adımın karşısında bir Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyoruz. Bak şey ne kadar mutlu arkadaşlar.
Yunan gazetesi de manşet atmış. Pentepos takma. Gördüğünüz gibi Mitsotakis de gayet mutlu. Karşısında da Blinken var. Gayet güzel konuşuyorlar. Bak burada ne diyor haberde? Blinken'ın, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'ın F otuz beşlerle ilgili Mitsotakis'e yazdığı mektup, ücretsiz yardım paketinde neler var? Ücretsiz yardım paketi adı altında hibe silahlar verenler unutmasınlar ki şunu, istedikleri kadar Yunanistan'a hibe silahları vererek Yunanistan'ı isterse bir silah deposu haline getirsinler. Türkiye Cumhuriyeti her zaman olduğu gibi gereken kudret ve kuvvetiyle buraya mutlaka zamanı geldiğinde, şartlar olgunlaştığında gerekeni yapacaktır. Tarihte yaptığı gibi. Bakıyoruz arkadaşlar, bu hibe edilen silahlara bakalım. He, neler yok ki? C yüz otuz askeri nakliye uçağı iki adet. C yüz otuz iki adet askeri nakliye uçağı. Bakıyoruz P üç deniz karakol uçakları on adet. Protector sınıfı gemiler, kıyı muharebe gemileri. iki yüz milyon dolarlık ek silah satış olasılığı burada masada Blinken'ın açıkladı. Ayrıca Blinken ihtiyaç fazlası olan, bak burası çok önemli. İhtiyaç öyle diyor. İhtiyaç fazlası olan dört L G C sınıfı savaş gemisinin Yunanistan'a verilebilmesi için kongreye bildirimde bulunacaklarını açık bir şekilde beyan etti. Yani savaş gemisi vesaire. Dikkat ediyor musunuz? Deniz kuvvetlerini ve hava kuvvetlerini yönlendirici güçte bir takım efendim hibeler yapıyor. Veya işte F otuz beş gibi silah neredeyse bedavaya silah anlaşmaları yapıyor. Şimdi bunları bir yere koyduğunuzda kara kuvvetleri ağırlıklı değil. Efendim diğer şey değil. E ne, ne o zaman? Deniz, bakın çok önemli, ve hava kuvvetleri ağırlıklı. Kemik takipçiler çok iyi bilecek. Yunanistan konusunda seneler önce çektiğimiz videolarda hep ne dedik? Yunanistan hava ve deniz kuvvetleri yönlü çok önemli bir yapılanma içine girdi. Özellikle Türkiye'ye karşı da kırk sekiz saat sürmesi planlanan baskın bir savaş planı ki bunu deşifre etmiştik. O yüzden de Yunan basını bizi efendim hedef göstermişti kendi manşetinde. Ama çok çok önemli gelişmeler de var. Onu da bir kez daha belirtelim. Bu arada İHA'lara karşı sistem tedarik edecekler. Bunu da açıkladılar. Dendias açıkladı. Coyote sistemi büyük bir ihtimal getirilebilir. Bu da çok çok önem teşkil ediyor. Şimdi diğer taraftan Kıbrıs'a da bakıyoruz. Bakın Kıbrıs'la alakalı da çok çok önemli. Gözümüzün içine baka baka manşet atıyorlar. Bakın çok çok önemli gelişmeler var Güney Kıbrıs tarafında da. Şimdi A B D Büyükelçisi'nin projeler ziyareti. Kıbrıs'taki A B D deniz üssünün, Güney Kıbrıs'tan bahsediyor. A B D deniz üssünün. Ne oluyor ya? Kaç tane garantör ülke var Kıbrıs'ta? İngiltere, Yunanistan, Türkiye değil mi? Önüne gelen üs mü kuracak böyle? Çok enteresan. Kıbrıs'ta A B D deniz üssünün helikopter pistiyle ziyareti Ankara'da şok yarattı. Ankara'da şok yarattı. Yani Türkiye'de güya bak şok yarattı diyor. Helikopter pisti yapımı vesaire tıpkı Semadirek Adası'nda olduğu gibi bir sürü yatırım yapmaya başladı Amerika çok net bir şekilde Güney Kıbrıs'a. E, biz Kuzey Kıbrıs'ta üçüncü ülkelerle adım atmaya çalışsak yer yerinden oynuyor. Hemen buna mukabil karşı mukabil olarak daha önce de söylediğim teklifi yerine getirmek lazım. Rusya'yı da bir şekilde, bakın büyük güçleri Rusya'yı da bir şekilde devreye sokmamız lazım. Rusya ile ister ortak tatbikat deyin yapamazsın diyeceksiniz NATO ülkesi. Şimdi bazıları diyor ya NATO'dan zamanı gelince çıkacağız hocam, öyle acele etmeyelim. İşte efendim NATO'dan biz çıkarsak hep bak bu ezberletilmiş şeyler artık yeter. Güney Kıbrıs işte NATO'yu alırlar, bize NATO daha çok saldırır. Daha ne yapacak NATO bize? Daha ne yapacak? Güney Kıbrıs'ı almadığı halde NATO bunları yapıyor. Neye göre hani bu ezberletilmiş şeyler Güney Kıbrıs'ı NATO'yu alırlarmış vesaire bilmem ne. E nasıl yani zaten Herhalde onu da alacak. İstediğini alıyor bak gördüğün gibi. Yani iki veto ediyorsun, üçüncüsünde Amerika diyor ki mutlaka bunu onaylayacaksın. Bir de onaylı ıslak imzayı koştur koştur Amerika'ya yetiştiriyoruz. İsveç'le alakası söylüyorum. E diğer taraftan bakıyoruz şimdi Kıbrıs'tan devam edecek olursak İngiltere Güney Kıbrıs'taki üslerine İsrail'e destek için beş yüz asker daha konuşlandırdığını açıkladı. E bu da yetmezmiş gibi Limasol'den kalkan İngiliz uçakları bakın Gazze üzerinde casusluk faaliyetleri kapsamında elli tane bak elli elli kere uçuş yapmış sürekli. İngiltere'nin İsrail'e olan desteğini biliyoruz. Rishi Sunak'ın inanılmaz bir desteği var, sürekli de söylüyor. Yani İngiltere'nin burada planları farklı. E, tamamen Filistin'i etkisiz hale getirerek Doğu Akdeniz'deki o Gazamarin bölgesi başta olmak üzere diğer bölgelerdeki gaz yataklarına İsrail'le beraber çökmek. Bu çok net. İngiltere'nin böyle bir çıkarı var zaten, bunu görüyoruz. Eski Yunanistan Savunma Bakanı da bir anda bu F otuz beşler konusunda atağa kalktı. Hemen çıktı Apostolakis, eski Savunma Bakanı Yunanistan'ın. Daha önce de biz videolarımızda çok kendisine hedef göstermiştik. Yani buradan söylemiştik yaptığı çalışmalardan dolayı. Şimdi yeniden böyle iyi niyet politikalarını bırakıp Apostolakis hemen Türkiye'ye karşı olan kinini bir kez daha ortaya dökmüş. Bak ne diyor? F otuz beş savaş uçaklarının üstünlüğü sayesinde Türkiye artık bize meydan okumaya asla cesaret edemeyecek. Bir F otuz beşe mi güveniyorsunuz, birkaç tane F otuz beş veya neyse isterse kırk olsun elli olsun. F otuz beşlere mi güveniyorsunuz? Yani Türkiye yani F otuz beşler olunca bir şey yapamayacak. Yani siz Türkiye'yi hiç tanımamışsınız. Yani atalarınız çok iyi tanıyor da biraz daha sizin tarih okumanız lazım Apostolakis. Onu görmemiz lazım. Şimdi bize verilmeyen bu F otuz beşler, hani F on altılar verilmeye çalışılıyor şimdi. F on altıların da inanılmaz yüksek bir fiyat biçtiler. Sanki böyle efendim lütfetmişler gibi İsveç'in olayından sonra. Halbuki üç katı dediğim gibi aşağısına F otuz beşleri kırk adet F otuz beşi veriyor Yunanistan'a. Bu Yunanistan'a verilen F otuz beşler, onu buna verilen NATO ülkesi Türkiye'ye verilmiyor. Ama NATO üyesi olmayan İsrail'e veriliyor. Bakın daha yeni bu hafta A B D ile İsrail arasında yeni silah anlaşması imzalandı. Şimdi bu anlaşma kapsamında bakıyoruz yirmi beş adet F otuz beş. Bak çok önemli. Onun da çok çok önemli. Biz bunları nasıl kabul edeceğiz arkadaşlar ya? Bak yirmi beş adet F otuz beş NATO üyesi olmayan İsrail'le yapılan silah anlaşması. Türkiye'ye gelince verilmeyen F otuz beşler. yirmi beş adet F otuz beş veriliyor. F on beş. Kaç adet? yirmi beş adet F on beş. Yine bakıyoruz on iki adet Apache saldırı helikopterleri. on iki adet Apache saldırı helikopterleri nereye veriliyor? İsrail'e. Şimdi İsrail'le Amerika hani kafa kafaya vermiş, istediği zaman bakmayın siz. Bazen Amerika açıklamalar yapıyor. Yok işte iki devletli çözüm. İsrail bazen işte aşırıya gidiyor, yanlış falan hikaye. Tamamen zaman kazanma. Bakın çatır çatır silahları veriliyor. Önümüzdeki günlerde maalesef bu silahlar İsrail'e teslim edileceği düşünülüyor. Ayrıca bak ayrıca binlerce silahın da aynı şekilde İsrail'e yakın zamanda gelmesi bekleniyor. Kime karşı kullanılacak bunlar? Sadece Filistinlere karşı mı? Hayır. Bölgedeki birçok Müslümana karşı, Lübnan'a karşı da kurulması planlanıyor. Ki bakın çok çok önemli. Burada not almıştım.
Lübnan'a karşı da e, Lübnan'a da bir saldırı olabilir. Bak yakın, ben bu videoyu çekerken belki saldırmış olabilir saatler kala. İsrail'in kuzeyinde çok büyük bir silah yığınağı yapılıyor İsrail tarafından. Çok inanılmaz derecede asker yığılıyor. Şu anda böyle bir tehdit de var Lübnan üzerinde. Yakın zamanda İsrail Lübnan'a çok ağır bir savaş. Bakın normal saldırı demiyorum. Zaten normal saldırıları yapıyor Lübnan'a. Savaş anlamında Lübnan'a savaş açabilir. Yani bir saatler kala falan diyorlar ama ben bu video yayınlandıktan sonra belki de olay gerçekleşmiş olabilir veya işte atıyorum bir gün sonra falan gerçekleşecek gibi bir olay gibi de görülüyor. Dolayısıyla Orta Doğu'da da bu anlamda olaylar çok hareketli. Bunları da bir kez daha belirtelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu